Sayın Başkan, sizi her zaman Karabüklerin gecesine göre gördük. Bugün de Kastamonu'nun başkentte birliktelik fuarında beraberiz. Neler söyleyeceksiniz? Fuarı nasıl buldunuz? Özellikle standlara baktığımızda Kastamonu'nun kültürel etkinliklerini tanıtan çok güzel şeyler görüyoruz, sergileri. Bu yönde neler söyleyeceksiniz?
Bunlar çok çok güzel faaliyetler, çok güzel hizmetler, çok güzel organizasyonlar. En az burada bir Kastamonu havası teneffüs edildi. Hemşeriler bir araya geldi. Kastamonumuzun buradaki güzellikleri sergilendi. Milletimiz çok zengin bir millet. Her alanda çok zengin bir ülkeye sahibiz. Cennet gibi bir ülkemiz var. Bu güzellikleri burada hem Ankaralılar görme imkanını buluyor, hem alışveriş yapma imkanını buluyor. Aynı zamanda hemşeriler birleşmiş, bütünleşmiş oluyor. Bu birlik ve beraberlikler de çok önemli bir hizmet diye düşünüyoruz. Çünkü bizi biz yapan değerlerimiz var. Bunlar ancak birlikle, beraberlikle, geçmişle gelecek arasında köprü oluşturmakla sağlayabiliriz. Ben katkı sağlayan, emek veren herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Sağ olun.
Gel.
Peki.
Sayın Vekilim, sağ olun, iyi günler efendim.
Kolay gelsin. Karabük'e gidiyor değil mi?
Gidiyor musunuz?
Arada Musa Bey bak çekim yapıyor.
Meclis çalışması var. Kolay gelsin.
Sayın Vekilim, Mehmet Bey'in yanında fotoğrafını alayım.
Gel. Buyurun efendim. Ya gel, gel. Dün kavga diyorlardı. Şimdi yan yana meşveret dövüşü desinler gel.
Böyle güzel bir fotoğraf. Siz de bir ekmek alıyor musunuz Sayın Vekilim?
Ha böyle. Böyle.
Afiyet olsun. Ye.
Bak böyle.
Çekiyorum.
Afiyet olsun.
Bunun adı eyşi, eyşi. Kastamonu'ya özgü yürümez elmasından biraz da içine ayva.
Ayva, bu ayva karışık.
Beraber karışık. Sarı böyle altın rengini almış.